Selamlar arkadaşlar. Evet, yine bir boya işimizin sonuna geldik. Daha önce videosunu atmıştım. Şu an evet. Dio'nun 0704 rengini yaptık. Evet, görüyorsunuz çıtalarımızı, sütunlarımızı güzel yine boyadık. Evet. Parlaklığı görüyorsunuz. İz yapmayan boya Dio. Dio Teknoplus uygulaması yaptık buraya. Evet. Gayet güzel ve şık oldu. Gördüğünüz gibi. Yaparsa Nihat Usta yapar. Evet, çıtalarımızı görüyorsunuz. Burası da mutfak. Fazla bir boya işi yok ama olan yerlerini boyadık. Evet. Görüyorsunuz, çok güzel ve şahane oldu.